Ben bir daha vuracağım, yolları açık.
Hakan bizim kedi çok kötü.
Kanka yavaş ya. Acele etme.
Çabuk çabuk çabuk. Nazmiye çek. Yok yok.
Bir dakika bekle. Bir dakika bekle.
Ulan buraya vurduk, oraya vurduk.
Gel.
Vuruyor be. Ya şey oldu. İşte. Ha ha ha. Ne oldu? Bunu da mı görecektik? Nazım Malkoç İnegöl parkurunda bu sefer çıkamadı.
Ha. Kim? Ben çıkmadım abi.
Lan kocaman yol var, otoban gibi. Bu lastikle çıkamıyor Nazmi abi be.
<laughs> Lan oğlum fişek fişek mi atıyor? Lan bize falan atarlar şimdi anasını satayım.
Ne atacak? Abi oraya yanladı mı ayvayı yedin ama.
Hiçbir şey yok. Bizde hata.
Da dallardan şey yapıyor abi.
Hep hatalar bizim. Nasıl çıkılıyormuş göstereceğim size.
Telefonu kapat.
Bakıyor mu?
Akar biraz ya.
Bakmıyor.
Benzin mi kaldı zaten? Başkan! Nasıl orası? Yukarısı daha mı kötü? Ha. Evet, Nazmi Alkoç geliyor.
<laughs> Nazım abi ne oldu ya? Hata bizde, hata bizde. Hata bizde.
Nazmi abi üçüncüye çıkar burayı. Her iddiasına girerim.
Çok sinirlendim. Ne oldu?
Bence de. <laughs>
He. Nerede?
Nereden? Buradan nerede kaptıracak be? Vallahi ben kaptırsam ah yemez.
Enayilik yapma, döndür oradan.
Ben aşağıdan deneyeceğim. Vay Üzeyir Başkan.
Bu sefer de çıkmayacak.
Evet, Nazmi Alkoç geliyor. Çok kızmış durumda. Kesinlikle çıkacak.
Şimdi ben çıkayım.
Uça uça gidiyor vallahi. <laughs>
He? Tamam dur. Hakan var, nasıl çıkacağım oradan?
Nereye alacağım oğlum, ağaç var ya.
Hadi çekil şuradan, ben kaptırayım.
Hadi.
Buraya gel.
Ne?
Buraya geleceğim ben.
Ha, dur. Hadi Erkan'ım hadi. Dur ben şey yapayım bir dakika, dursana. Erkan. Erkan. Dur bir dakika ben ineyim.